Evet, bugün ev yapımı limonata yapıyoruz. Öncelikle kullanmamız gereken malzemeler on adet limon, şeker. Şekeri e, az şekerli olsun diyorsanız bir su bardağı, ama şeker oranı yüksek olsun istiyorsanız iki su bardağı olarak kullanabilirsiniz. Ben genelde bir buçuk su bardağı olarak kullanıyorum. İdeal oluyor. Ve beş su bardağı su. Şimdi öncelikle limonlarımızı rendelemeye başlıyoruz. Limonlarımızı rendelerken dikkat etmemiz gereken beyaz kısımları çok fazla çıkmayacak. Sarı kabuklarını rendeleyeceğiz. Limonlarımızı rendeleme işlemimiz bitti. Daha sonrasında buradan dört adet limonu alıyoruz. Ortadan ikiye kesiyoruz. Ve bu kestiğimiz limonları suyunu bu şekilde sıkıyoruz içine. Kalan limonlarımızı da yine aynı şekilde dört parçaya böleceğiz. Geri kalan limonlarımızı da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bölerek en son yoğurma işleminde içine koyacağız. Şimdi şekerimizi koyacağız. Şeker iki su bardağıydı. Fakat biz çok şekerli içemediğimiz için ben şu an bir su bardağı olarak ölçümde kullanacağım. bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ekledikten sonra bir çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyoruz. Çırpıcı yardımıyla birazcık kabuklarımızı karıştırdık. Normalde limonatada e, isterseniz eğer portakal da kullanabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Portakal kabuklarından da koydum içerisine. Diğer kesmiş olduğumuz limonları da içerisine atarak yoğurma işlemini başlatacağım. Burada yoğurma işlemi ne kadar uzun olursa limonatanız o kadar güzel olur.
Limonlarımızı güzelce yoğurduk. Yoğurduktan sonra yirmi yirmi beş dakika dinlendirdik. Dinlendirme işleminden sonra şimdi ince bir süzgeçle süzme işlemini gerçekleştireceğiz. Süzme işlemimiz bittikten sonra hemen bir sürahimize alıyoruz. Ve sonrasında buna ilave olarak beş su bardağı suyumuzu ekliyoruz.